Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz Roblox'ta. Arkadaşlar dünkü kuzenimle tartışmadan sonra artık video çekmeyeceğim onunla. Yani bilmiyorum, belki barışırsak çekerim. Yani umarım barışırız. Yani bir yer için kavga ettik. Arkadaşlar e, bugün üç video gelecek. üç video gelecek. Bir arkadaş e, dün yoruma yazdı. üç video gelmezse abonelikten çıkarım. Ee, biz de onu kırmadık. üç video çekeceğiz bugün. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar e, gözlüğümüzü takalım şöyle. Arkadaşlar evimizi yaptık. Çok güzel bir ev. Yeni gelen evdi bu. Bir tane daha var böyle korkunç, böyle hmm, nasıl desem, lanetli ev var. Bunun kapının içinden geçtim. Arkadaşlar arabamız da burada. Şöyle arabamızı garaja çekelim şimdi. Açıl. Açıl susam açıl. Gir içeri, gir gir. Kapat garajı. Heh, tamam kapattık. Arkadaşlar şimdi e, şey yapacağız. Mesela ne yapalım? Ha, bugün T V mi izlesek ya, ne yapsak? Çok korkunç bir yağmur var şu an. Oğlum bayağı karanlık. Gece iki olmuş saat. Yağmur niye görünmüyor? Oyunun bugu var. Ah, biraz şöyle atıştırmalık varsa yiyelim ya. Oh şöyle nom nom nom. Oh mis gibi ya. Mis gibi, mis mis. Oh çok güzel. Bunu kapatalım. Bir de dondurma varmış. Yok ya, dondurma yemeyeceğim. Of, burada pizza varmış. Tadı çok güzel ya. Oh mis gibi. Kola içmeyeceğim. Kolayı yarına bırakacağım. Yarına çünkü bir yemek yapacağım. Tavukla falan gider böyle. Ya bugün de iş yok ya. Tam kapanma oldu. Hmm. Yani artık evdeyiz. Bir süre evdeyiz. Şöyle açılsın T V'miz. Film açacağım ya. Şöyle ışıkları kapatayım böyle. Çok güzel olur. Evet. Buranın kapandı. Şuranınkini kapatacağım ama o nerede ki? Buradaymış. Evet. Perdeleri de kapatalım. Çok güzel. Kapat. Oba. Şimdi daha güzel oldu ha. Şöyle oturalım. Oh. Bir film açayım. Mısır var mı ya böyle patlamış? Bakacağım çantada varsa eğer yeriz. Yoksa maalesef yemeyeceğiz. Şu yemek bölümüne iniyoruz şu an hızlıca. Aha burada A buldum.
Oo, nom, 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 mis gibi ya filmin. Film çok güzelmiş. Başka ne var ya? Başka o Survivor. Survivor'ı izlemeyeceğim. Haberler işte. Aa yok yok, bir film şeyi vardı, dur bu kalsın. Hadi yiyelim. Oo çok güzel, kız taksicilik yapıyor yani. Ee, kadın parayı falan hazırlıyor böyle mi? Anam film bitti ya, neyse kapatayım şunu. Anam oyun dondu yine. Kapat. Evde full kapalı böyle çok karanlık ve korkunç. Ay, bir duş alalım ya. Ya da yarın alırız. Oh, bismillah. Ban house yapıyorum hemen. Lan kaçtı. Bu benim ban yapacağım. Bak bak nasıl kaçtı. Gördünüz arkadaşlar. Kapıyı kilitle, bir daha da girme. Hi. Aha hi. Allah'ım. dört dakika oldu. Aç hemen onu. Ha, tamam. Işıkları da açalım. Ya da şu şeyi de açalım. Oh. Mis gibi evim var ya. Oh, evisi yok valla. Çok güzel. Evi sevdim evi ya valla. İki saattir yağmur yağıyor ya. Bir şey mi olacak? Baksana havaya. Gel şuraya. Baksana o kız yine geldi. Bak seni bir banka yapayım da gör. Gör gününü. Girme, girme. Sen pissin pis. <laughs> Arkadaşlar başta böyle şey kaldı adam. Arabayla gezeyim biraz ya. Belki belki. Her şey olabilir ya valla. Garajı. Hemen gidip şey yapalım ya. Bir şehre gezelim. Bir, belki bir şey oldu. İnşallah korkunç bir şey olmamış. Zaten bak ya arabaya binsin tamam ya. Bir şey demeyeceğim. Ama evime giremez ki. Abi sel olmuş. Oğlum zombi istilası galiba geldi. Pretcoin kanalında izledim. Böyle zombi istilası falan. Anam araba çok zor. Araba çok zor gidiyor arkadaşlar. Yağmur bayağı sel bastırdı. Abi çok zor ya. Bu ne? Şöyle bir kampa doğru gidelim. Belki kampta bir şeyler var. Bir şeyler olmuş olabilir. Şu hale bak ya. Tekerler suya gömüldü resmen.
Ha, indi arabadan salak. Zaten inmesi lazımdı. Evet, geldik şimdi kampa. İkinci videoda galiba arkadaşlar şey yapabilirim, kamp yapabilirim. Abu burayı da basmış yağmur. Ay burada hiç şey olmaz. Burada biri var galiba. Yok. Kimse gelmez ya. Çok mutluyum. Dırı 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 dırı. Böyle yapıyorum. Yol açılıyor. Neyse şöyle içten süreyim. Ya da sürmeyeyim. Şu yukarıya doğru bir de çıkalım. Şehirde şimdi bir şey yok galiba, kimse yok fazla. Ya da belki evlerindedir, bilmiyorum. I am love. Neyse eve gidelim ya. Aa durdu yağmur. Oh be. Güneş istiyorum artık, bu ne? Hah, yollar da açılıyor yavaştan. Bakın ses hiç yok. Oğlum ben bir yemek yiyeyim şurada ya. Karnım çok acıktı. Niye bura karanlık? Biri ışığı kapatmış galiba. Girip bakayım. Arkadaşlar ee, acaba Robux'u nereden alabilirim? Yorumlara yazın. Premium olmak istiyorum artık, yeni evler istiyorum. Yorumlara yazın. Ben de premium olmak istiyorum. Karanlık sandım buraya. No, burada tavuk varmış. Çok güzel tavuk, çok severim. Abi Sprite var. Şöyle bak, olanın rengine de bakalım. Siyah olur normalde. Ama bak biraz koyu renkli. Yemeğimizi yiyelim. Yemek önemli. Oh mis gibi. Hmm, mis gibi kokuyor. Oh mis gibi. Oh mis gibi. Hmm, çok sevdim ya. Allah. Oh bir tane. Karnım da şişti bayağı. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi eve gideceğim. Videoyu bitireceğim. Ya da burada bitirelim ya. dokuz dakika oldu. Bir dakikada eve gidemeyiz. Bence gidemeyiz. Evet arkadaşlar. E, şimdi geldik. Burada kaldık. Ama şimdi ikinci video başlıyor. İkinci video geliyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İkinci videoda görüşürüz.